Hiçbir şey değil kardeşim. Ablacığım sarılıyorum, döver miyim ben? O benim kardeşim. Kardeşim o benim.
Bilmeyenlerin bilmediği, duymayanların duymadığı, göremeyenlerin görmediğiyiz biz. Oysa bilen bilir bizi. Akabedir ellerimiz, Anadolu'dur gözlerimiz, yeminlidir sözlerimiz. Bu topraklara adım attığımız günden beri her çiçeğe su verir, her bahçeye gül eker, sevda derip sevgi biçeriz. Bizi tanımak kolaydır. Bizim her Temmuz'da harman yerinde başlarımızda beyaz mendiller, nasırlı ellerimizde oraklar olur. Düğün alaylarında, halay başlarında kınalı ellerimizde al bayraklar, oyalı yazmalar olur. Her Temmuz'da ardımızdan serpilmiş sularla sılaya gidilen uzun yollar, yol gözleyen evhamlı analarla heyecanlı buluşmalar, sevinçle kucaklaşmalar olur. Her Temmuz'da bir olur, birlik olur, semaya açılan ellerle dillerimizde beddualar değil, yağmur duaları olur. Can diyen canımız, Allah diyen yaranımız, yoluna verilecek canlarımız olur.
Canım feda, vatan sana, canım feda.
Yaban olmaz ekmeğimiz, yaban olmaz dost dediğimiz. Bizim ellerimiz silah doğrultmaz kardeşe, kardeşliğe, geçit vermez kalleşliğe, ne kışta, ne baharda, ne Temmuz'da. Her mevsim hazırdır kefenlerimiz, helallik alınmış analardan kalma sandıklarda. Baş koyduğumuz memleket sevdasıyla bir kere düştük mü yollara, geri gitmez gayrı ayaklarımız, güller açmasa da, güneş doğmasa da.
Şimdi bizi bilmeyenler bilsin ki, bu Temmuz'da, her Temmuz'da, her an ve her zamanda gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer inanmışsanız üstün olan sizsiniz ayetini perçinlediğimiz yüreklerimiz, her dem yenilenen imanlarımız var. Ezanları susturan darbelerden, darbeleri susturan selalar lütfeden Allah'a hamd ve dualarımız var.